Evet değerli şehir halkı, okulumuzun törenine hoş geldiniz. Bugün buraya sizi neye topladım merak ediyor musunuz?
Evet hocam, merak ediyoruz.
Aynen hocam ya, bu ya niye toplandık biz sabah köyünde?
Boş verin oğlum, bırakın konuşsun, dersten yırtıyoruz yani.
Değerli halk, sanki sesinizi pek iyi duyamadım. Merak etmiyor musunuz yoksa?
Kardeşim merak ediyoruz dedik, söylesene, delirtmesene adamı.
Babacım dur ya, bir sakin ol. Elinden bir kaza çıkmasın.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Tamam tamam, heyecanınızı anlayabiliyorum. Sonuçta çok önemli bir haber bu. Tamam o zaman size bu önemli haberi açıklıyorum.
Of ya, sonunda haberi açıklıyor. Gerçekten merak ettim, ne oldu acaba?
<laughs> Kardeşlerim iyi dinleyin. Kardeşim Rüzgar, sen sanki bir şeyler biliyorsun gibi.
<laughs> Biliyorum tabii kardeşim. Ama siz daha bilmiyorsunuz. Rüzgar oğlum merak ettim, bize de söylesene.
Kardeşim ya ben söylemeyeyim şimdi, nasıl olsa açıklanacak yani. Oradan hep birlikte duyalım, daha heyecanlı olur. Kardeşim ama gerçekten çok merak ettim. Bari neyle ilgili onu söyle.
Evet Rüzgar, bari onu söyle ya. Yani mutlu bir haber mi, sevineceğimiz bir haber mi, bari onu söyle.
Kardeşim yani siz belki sevinebilirsiniz. Arda gıcık olacak. Zengin olmamız ona çok batıyor biliyorsunuz.
Evet değerli halk, sonunda açıklıyorum.
Tamam tamam durun, açıklıyor zaten, susun bakayım.
Biliyorsunuz okulumuzun çok fazla gelir gideri oluyor. Biz de ödemekte zorluklar çekebiliyoruz yani. Ben de sonuçta devlet memuruyum, okul müdürüyüm. Ben de çok mu zenginiz sandınız lan?
Hayatım ne diyor bu adam ya, ne saçmalıyor?
Harbiden ne saçmalıyor bu müdür ya. Hadi artık bitse de gitsek yani.
Neyse, sonuç olarak demek istediğim okulumuzu gelir giderlerini karşılayacak olan birine sattık.
Oğlum bunu mu açıklayacaktın? İki saattir bunun için mi bekliyoruz lan biz?
Babacım ya haber neymiş ben pek anlamadım da. Ne olmuş yani?
Tepegöz bebek oğlum, işte okulu birine satmışlar.
Babacım anladım tamam da okulu birine satınca ne oluyor ya? Ben onu anlamadım.
Oğlum senin kafanın içinde beyin olduğuna emin misin?
Kardeşim ben şimdi anladım galiba.
Ya ben hala anlamadım, ne olmuş yani sattıdaysa?
Bebek polis nasıl hala anlayamazsın oğlum, kime satmış olabilir? Okulu zengin birine sattık diyor, kim olabilir bu? Adı üstünde bak, zengin diyorum.
Anladım kardeşim anladım. O zaman okuyu senin baban mıydı?
Yani sonuç olarak zengine sattık. Ve şimdi onu konuşma yapması için kulise davet ediyorum. Evet, zengini alkışlıyoruz.
Of ya olamaz ya, okulu zengin mi satın almış? Babam bunu duysa vallahi ne kadar üzülür kim bilir. İyi ki gelmedi. Of ya, pis rüzgara bakın. Bebek polis bebek askeri hava atmaya başlamış bile.
Zengin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, merhaba.
Evet yani bir şey söylemek isterseniz buyurun, siz de konuşma yapın.
Evet müdür bey, merak etmeyin, yapacağım zaten. Evet değerli fakir şehir halkı, hoş geldiniz.
Of ya şuna bakın arkadaşlar ya, nasıl da sinir ediyor insanı. Fakir şehir halkı falan diyor, kendi zengin ya, herkes fakir tabi.
Biliyorsunuz çok zengin olduğum için okulu alma kararı verdim.
Evet babacığım, helal olsun sana, konuş konuş. Arkandayız babacığım, destekliyoruz.
Hadi be oradan Rüzgar, neyi destekliyorsun sen? Baban olduğu için desteklersin tabi.
<laughs> Arda oğlum sen şimdiden ağlamaya başlamışsın. Artık burası benim okulum da sayılır, anladın mı? Sonuçta babamın okulu. Bak eğer yaramazlık yaparsan okuldan <laughs> kovarım seni.
Çocuklar zengini dinleyin, kendi aranızda konuşmayın. Arda oğlum sen kendi aranda ne konuşuyorsun bakayım?
Hocam sadece ben konuşmuyorum, kendi kendime mi konuşacağım sanki? Gördüğünüz gibi Rüzgar'la konuşuyoruz. Rüzgar'a da bir şey söylesenize.
Oğlum olsun, babasının okulu artık yani, o konuşabilir.
Bizim müdür de ne yalakaymış ya.
Yapacak tabi oğlum, artık babam müdür oldu. O da müdür yardımcısı.
Neyse, sonuç olarak değerli fakir halkı, okula daha iyi bakabileceğimi bildiğim için, çok da param olduğu için, çok da zengin olduğum için. La oğlum bu adam da kendini övüyor böyle ya, anladık param var. Yani çok fazla altınlarım olduğu için, çok da fazla elmaslarım olduğu için, hatta çok fazla zümrütüm olduğu için.
Of ne diyor bu adam, sıkıldık artık, hadi gidelim kardeşim.
La oğlum anladık zenginsin, altının var, elmasın var, zümrütün var. Tamam o zaman, sonuç olarak okul artık benim. Bakıyorum bazı gelmeyenler olmuş, fakir gibi.
Gelmedi çünkü çalışıyor, tamam mı?
Evet, eminim ki şimdi çöp topluyordur. <laughs> Neyse değerli fakir halk, konuşma bu kadardı. Şimdi öğrencilerimiz sınıfa girebilir yani. Hadi bakalım ders başlasın. Evet çocuklar, artık dersimize başlayabiliriz. Biliyorsunuz yeni müdür artık zengin oldu. Ona göre davranın yani.
Evet hocam biliyoruz ya ama iyi mi oydu kötü mü oydu bilemedik.
Sen müdüre saygısızlık mı yapıyorsun yoksa? Seni hemen götüreyim mi disipline, ister misin?
Baldi hocam durun durun, öyle demek istemedi bebek polis. Sakin olun, o farklı bir şey demek istedi aslında, değil mi bebek polis? Evet hocam ya, ben öyle demek istemedim, başka bir şey demek istedim, siz yanlış anladınız galiba.
Evet, müdüre laf söyletmem çocuklar. Maaşıma zam yaptı, yani iyi bir para alıyorum. Eski müdür hiçbir şey vermiyordu yani. Zengin iyidir, zengin olmak da iyidir.
Öyle bak, anladın mı Arda? Bundan sonra hal ve hareketlerine dikkat et. Bir yanlışını görürsen vallahi direkt okuldan attırırım seni. Hatta attırmam, kendim atarım. Sonuçta artık bu okul benim de sayılır, babamın yani.
Bak Rüzgar, sen benle ben de seninle uğraşmayayım, tamam mı? Okulumu bitirip gideceğim sadece, tamam mı? İki sene kaldı. Of, seninle uğraşılmaz, tamam mı? Ben içeri giriyorum.
Gir kardeşim gir, ben biraz dışarıda daha dolanayım. Nasıl olsa benim okulum.
Oğlum babam müdür olabilir ama öğretmen Baldi öğretmen kızar yani sana, bilgin olsun. Bilirsin yani, Baldi öğretmen çok sinirlidir.
Evet çocuklar, durumlar böyle yani. Evladım sen de kimsin? Gir bakayım.
Hocam merhaba, benim ya Arda ben.
Evladım ders başlayalı kaç dakika oldu Arda, neden geç kalıyorsun?
Hocam özür dilerim ya, vallahi isteyerek olmadı. Rüzgar'la biraz konuşuyorduk, konuşmaya dalmışız. Konuşurken falan zil çaldığını unuttuk.
Sağır mısın oğlum sen? Zilin sesini nasıl duymadın? Koskocaman zil sesi yani.
Geç bakayım, madem duymadın bütün ders ayakta bekleyeceksin. Sıranın önünde ayakta bekleyeceksin hem de bir saat.
Hocam yapmayın ya, zaten zengin iki saattir konuştu, ayakta tuttu bizi. Artık ayaklarım ağrıdı beklemekten, lütfen iki saatte siz tutmayın beni.
Arda sana bir daha söylemeyeceğim oğlum, geç dedim sana.
Of ya of, tamam hocam ya.
Arda oğlum tek ayağını da kaldırmayı unutma.
Of hocam of, öldürdünüz beni ya. Zaten iki saattir ayakta bekledik. Bir de tek ayak üzerinde beklemek çok daha zor. Vallahi düşüp bayılacağım şimdi.
Geç kalmanın cezası bu olacaktı Arda, ne bekliyordun ki?
La oğlum vallahi hoca, vallahi üzüldüm çocuğa la. Zaten iki saattir ayaktaydık. Bir de hala ayakta bekliyor, bir de tek ayak.
Rüzgar pisliği yüzünden iki saat sohbete daldık. Neyse ya, şimdi o da gelir benim gibi tek ayak üzerinde bekler. Baldi öğretmen ona da iyi bir ders versin de aklı başına gelsin.
Rüzgar geldi. Rüzgar bastı smacı. Ah be, nasıl atamadım. Neyse bir kez daha deneyeyim. Şöyle hop. Ulan ya of, bu sefer dibinden geçti filenin. Rüzgar geldi. Rüzgar bastı smacı. Ulan ya. Yine mi olmadı? Şöyle bir kez daha. Ulan tamam, bugün ben en iyisi oynamayayım. Tek de oynamak hiç eğlenceli değil zaten ya. Neyse derse gireyim. Zaten artık bana her zaman teneffüs yani. Kafama göre takılırım.
Evladım sen de kimsin, gel bakayım.
İşte pislik rüzgar da geldi sonunda. Şimdi o da bir ceza alsın da göreyim, biraz güleyim.
Hocam benim benim ya Rüzgar, ben geldim.
Rüzgar evladım sen miydin ya? Ben de seni geç kalan haylaz bir öğrenci sandım evladım.
Evet hocam ya, biraz dışarıda basketbol oynuyordum. Zilin çaldığını da unutmuşum.
Evet oğlum, basketbol oynarken unutur insan, olabilir yani.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Utanmasa özür dileyecek hoca.
Oğlum seni yanlış anlamışım, özür dilerim.
Yok artık ya, bu ne?
Kerem komiserin bahsettiği okul demek ki burası. Demek ki bu okulda eşitsizlik ve adaletsizlik var. Zengin Bey siz misiniz acaba? Evet ben zenginim, buyurun siz kimsiniz? Ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geliyorum, müfettişim. Okulunuzda eşitsizlik ve adaletsizlik yapıyorsunuz. Bu sebepten okulu sizden alıyoruz.